Evet sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, Kastamonlu bir vatandaşımızın icat ettiği spor dalı tüm dünyayı kasıp kavuruyor. Sporumuzun adı Oklates ve şu an Oklates uzmanı Hüseyin Oklomoni ile beraberiz. Evet Sayın Oklomoni, bu sporu bize anlatır mısınız? Nasıl icat ettiniz?
Evet, şimdi abisinin sevgili izleyenler hepinize merhaba. Şimdi hanımına bir gün serme ekmek ediyoruz. Hanım pözlüğe ben çağırıyor hesabı. Bak diyeken sırtıma bir yer girdi. Böyle bıçak sokulmuş gibi doğrulamıyor. Ben dedim ne deyin ne deyin. Oklacı kaptım hanımın elinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi koltuğumun altından sırtıma aldım. Sonra eğilip doğrulmaya başladım. Daha sonrasında böyle ede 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 aa, sırtım açıldı. Arada böyle de diyorsun sağa sola. Böylelikle sporu icat etmiş olduk. Adına da dedik ki Oklates. Evet, şimdi ben bu sporu özellikle bakın. Evde akıllı robot süpürgesi olmayan insanlar için, yani geleneksel yöntemlerine gubur süpüren insanlar için çok tavsiye ediyorum. Bakın gubur süpürerken böyle kamburunuz çıkıyor. Oklates sporu tam size göre. Sırtınız mı ağrıyor? Yel mi girdi? Bıçak kakulu gibi mi oluyor? İşte çözüm Oklates. Evet efendim, alıyorsunuz bir tane oklaç, başlıyorsunuz Oklates yapmaya. İki hafta sonunda oklaç yutmuş gibi olmazsanız ben bir şey bilmiyorum. Teşekkürler Coşkun Bozacı.